Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz relative clause. Relative clause nedir arkadaşlar? Türkçedeki karşılığı sıfat tümceciğidir. Arkadaşlar, relative clause'u kullanırken söyle, iki cümleyi yan yana getirip akıcılığı sağlamak adına relative clause'u kullanırız arkadaşlar. Tam da zaten belirtmişim. Relative clause iki cümleyi birleştirmek için ve akıcılığı sağlamak için kullanılır. Türkçe karşılığı sıfat tümceciğidir. Relative clause tek başına bir cümle değildir arkadaşlar. Arkadaşlar, relative clause'a fark ettiyseniz W H question'ları kullandık. Bunlar sıfat tümceciğine dönüşecektir arkadaşlar. Neden bahsediyorum? Ee, relative clause nedir? Sıfat tümceciği nedir? Bir örnekle hemen görelim arkadaşlar. A woman opened the door. Opened the door. She was, ya da ne diyelim? She looked worried. Arkadaşlar bakın iki cümle. Kadın kapıyı açtı. O kaygılı görünüyordu. Şimdi bunu arkadaşlar biz neye çeviririz? Ee, relative clause'u kullanarak sıfat tümceliğine çevireceğiz ve tek bir cümle halinde olacak arkadaşlar. Ne diyebiliriz mesela? A woman. Ne yaptım arkadaşlar? İki cümleyi birleştireceğim için a woman kadın olduğu için, bir canlı varlık olduğu için who diyorum. Ve sonra arkadaşlar looked worried. Bak ne oldu arkadaşlar? Kaygılı görünen kadın. Ne demiştim? Relative clause tek başına bir cümle değildir. Kaygılı görünen kadın ne yaptı arkadaşlar? Opened the door. Kapıyı açtı. Bakın burada ne dedim? A woman opened the door. Kadın kapıyı açtı. O kaygılı görünüyordu. Onun yerine direkt ne diyorum? İki cümleyi tek cümle yaptım. Kaygılı görünen kadın kapıyı açtı. Ya da arkadaşlar bu şekilde de söyleyebilirim. Kapıyı açan kadın kaygılı görünüyordu diyebilirim. Bakalım. A woman who opened the door. Bakın ne yaptım? Kapıyı açan kadın. Nasıl görünüyormuş? Looked worried. Kaygılı görünüyormuş arkadaşlar. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. İstersek diğer cümleyle, istersek cümleyle, ama kesinlikle bir anlam ifade edecektir arkadaşlar ve defining olmak zorunda arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim who'ya. Who insanlar için kullanılır arkadaşlar. Az önce nasıl ki woman'da kullandığım gibi Ali, Ayşe, Mehmet'e de kullanabilirim arkadaşlar. Bir örnek verelim mesela. I see the girl. Kızı gördüm. Nasıl bir kızı gördüm? Bakalım. Who wear red clothes. Bakın arkadaşlar şurayı kapattım. Who wear red clothes. Kırmızı elbise giyen. Kırmızı elbise giyen ne? Kız. Ne yapmışım? Kızı görmüşüm. Kırmızı elbise giyen kızı gördüm. Bir örnek daha verelim.
My father who is teacher is a helpful person. Bakın arkadaşlar, yine relative clause'u tek başına bir bırakalım. The my, fa my father who is a teacher. Öğretmen olan babam. Tek başına bir anlam ifade etti mi? Hayır. Ama cümleye baktığımız zaman öğretmen olan babam yardımsever bir kişidir. Arkadaşlar, çeviri yaparken kesinlikle relative clause'dan başlamayı da unutmayalım. Evet arkadaşlar, bir örnek daha verelim. The woman ya da the man who meet yesterday. Dün tanıştığım adam is seen, görüldü. Bakın ne yaptım? Hem pasif yaptım. Dün tanıştığım adam görüldü. Hem de relative clause, ikisini de bir arada kullanmış bulunmaktayız arkadaşlar. Arkadaşlar, which'e gelelim. Which cansız nesneler ve hayvanlar için kullanılır arkadaşlar. Who insanlar için değil, which ise cansız nesneler ve hayvanlar için. Hemen arkadaşlar bir örnek verelim. The book which I bought was very expensive. Evet arkadaşlar, bakalım ne diyorum? Aldığım kitap çok pahalıydı. Bakın, aldığım kitap çok pahalıydı. Esas fiilimiz neymiş? Was. Evet arkadaşlar, bir örnek daha verelim. The cat which I see ya da I saw is very ill. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Gördüğüm kedi çok hastaydı diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu da which için olan sıfat tümcecidir arkadaşlar. Relative clause'dur. Arkadaşlar, that için direkt size hem who'dan hem de which'te yazdığım örnekten birer örnek vereceğim. That, who ve which yerine kullanılır arkadaşlar. Kullanabiliriz. Diyelim ki arkadaşlar şıklarda who ya da which'i görmediniz. Cansız varlıkta nesne de olabilir, hayvan da olabilir, insan da olabilir. Yoksa arkadaşlar that'i kullanıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada ne demiştik? I see the girl who wear red clothes. Arkadaşlar bakın. Kırmızı elbise giyen kızı gördüm. Bu who'yu kaldırıp that yazsak anlam yine aynı şekilde kalacaktır arkadaşlar. Who yerine kullandım. Şimdi which yerine kullanalım. The book which I bought was very expensive. Bakın arkadaşlar ne demiştik? Aldığım kitap çok pahalıydı. Which'i kaldırdım. That'i getirdim arkadaşlar. Yine kullanabiliyoruz. Hiçbir sorun görmüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise zaman bildiren zamirler için kullandığımız when'e geldik arkadaşlar. When'de arkadaşlar zaman bildiren zamirlerde kullanıyoruz. Hemen bir örnek yazalım. Evet arkadaşlar. Doğduğum bin dokuz yüz doksan iki yılı ailem için güzel bir yıldı. Burada biraz kendimi övdüm. Bir örnek daha verelim. Evet arkadaşlar. Ebeveynlerimin bin dokuz yüz doksan üç anne ve babamın evlendiği yıldır diyebiliriz arkadaşlar. Fark ettiyseniz yıl zaman zarfı bildirdiği için, zamir olarak bildirdiği için when'i kullanabiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yer bildiren zamanlar için kullandığımız bir kalıptır. Hemen ona bakalım. Diyarbakır where I live is one of the most beautiful city of Turkey. Yaşadığım yer olan Diyarbakır, yaşadığım yer olan, bakın an ası mezar dikecekmiş şeklinde çevirdik arkadaşlar. Sıfat fiil oldu. Yaşadığım yer olan Diyarbakır Türkiye'nin en güzel şehirlerden bir tanesidir arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bir örnek daha verelim arkadaşlar.
Arkadaşımı çok özlediğim okulda gördüm. Ne oldu arkadaşlar? Nerede görmüş? Çok özlediği okulda görmüş arkadaşlar arkadaşını. Bu yüzden arkadaşlar neyi kullandık? Where relative clause'unu kullandık arkadaşlar. Arkadaşlar defining clause var, bir de non-defining clause var. Defining clause arkadaşlar adından anlaşıldığı gibi tanımlayıcı. Yani arkadaşlar sıfat tümceciğini yaptığımızda verilen bilgi önemli bir bilgidir. Gereksiz değildir. Ama non-defining'de ise arkadaşlar bilgi gerekli değildir. Önemsiz bir bilgi verilmiştir arkadaşlar. Defining yani önemli bilgilerin, verilen bilgilerin belli bir nitelikte olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Birer örnek verelim hemen. Evet arkadaşlar, ilk verdiğim örnekte the man who owns farms doesn't live there. Çiftliğin sahibi olan adam orada yaşamıyor. Burada arkadaşlar bilgi bizim için önemli mi? Evet, çünkü önemli olduğu için non-defining'tir arkadaşlar. Ee, pardon, defining relative clause'dur arkadaşlar. Bir sonraki örneğe baktığımız zaman he is the man that I met yesterday. Dün o dün gördüğüm adamdır. Dün tanıştığım adamdır. Arkadaşlar o adamla dün tanıştığı için bilginin önemli olduğu, yani nitelendiği belirtilmiştir burada. Arkadaşlar non-defining'e örneği verelim. Arkadaşlar non-defining'de ise iki cümle arası, yani relative clause'lar kesinlikle virgülle ne olacaktır arkadaşlar? İki virgül arasına alınacaktır. Arkadaşlar iki virgül arasına alındığı için that kesinlikle burada kullanılmaz. Who yerine ya da which yerine that'i asla kullanamazsınız. Bunu unutmayın. Virgül gördüğünüz yerde that kullanılmaz. Ayşe who is ten years old. on yaşında olan Ayşe matematikte iyidir. Arkadaşlar bizim için önemli olan Ayşe'nin matematikte iyi olması, on yaşında olması değil arkadaşlar. Bir örnek daha verelim.
Türkiye'nin başkenti olan Ankara'ya gideceğim. Arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki Türkiye'nin başkenti Ankara. Bu verilen bilgi gerekli değil. Yani hepimiz bildiğimiz için burada verilen bilgi non-defining bir bilgidir arkadaşlar. Burada virgüle gerek şu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz de bırakamazsınız arkadaşlar. Ama dediğim gibi virgülün olduğu yerde kesinlikle that kullanılmaz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.